Kafa kafa yürü. Yürü de, de, dev attım abi yürü. Debeli beyler rahat oynuyorsun. Sakin oynuyorsun. Kick debeli Malis'te bırakma. Kafan soplu rahat oyna. Arkaya hazır. At arkaya doğru düş. Dur abi. Burada kaynağı. Çık önüne çık Z oynadı. Aldım onka. Çık sağ sağ onka yok bende. dokuz yüz altmış aldım. Tek Z oyna abi. Alın sal sal böyle sal sal gel. Avşar. Bir Malis'te. Atma. Aldım onkanı zaten ölmeyeceksin. Çok güzel onka geldi. Ben de attım bu arada. Z oynadı. Kafana tor düş. Duvar ile sollu. Burada iki sollu. Lost Wine arkadaki C C Press koş abi. Koş C C Press arkada birli. Bırakma D B'si geldi. Bırakma Malisi geldi. Lost Wine'ı bırakma. Demek yemen gerek seri beyler. Tek zona, tek zona. Çok güzel. Hazır mage gidiyor. Atma gelirsen, atma atma gelirsen.
Magi vur.
Tor düş, duvar yere. Vur yere kaldı şimşek. Kes attığımız içinde. Yürü avşar avşar. Avşarı bırakma, sakın bırakma. Avşarı kes. Beyler solu solu, solu solu. Atakırlar, atakırlar. Sadece atakır beyler. Avşarı bırakma. Avşar beyler bak isim verdim sana. Birli avşar. Kafana tor düş. Duvar abi. Vur solu. Vur tek solu. Tek zona aldım onka. Temiz abi Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok, yürü.
Adnan Mono'ya gitti bu P K.
Sen bir arka bir yanlış yapacaksın ona göre.
Kanka direkt bitir, şarjım az.
Ee, tamam aldım onka. Tekton aldım iki senden değil. Ölme. Abi teklemeyin siz de. Alo. Atma gelirsin tamam. Maget satır at aldım onka. Ben de şu an. Gel benim kalmazı bir şekilde. Tekton kamı al. Par al parton kaldım var. Tor düş. Dur deke. Tafon kal sende. Burada deke temize içinde solu solu.
Tamam.
Çık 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 yürü sol yürü sol en sol yürü.
Durat bassana. Durat bas sür üstüne. Hiç durma.
Durat bas yürü yürü. Aynen yürü.
Durat bas bas.
Bas abi şeylere.
Herkes.
Kılıçları magisi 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 çerkez.
Herkes.
Mage de böyle bak. Süperim var ona göre. Mage kesin abi.
Öldü.
Dön.
Lan düştü düştü parti başkanı parti başkanı.
Kafana kafana tor düş. Vur yere vur yere vur yere kafana. Bekle biraz bekle. Mage tekton kas aldım.
Kalktı.
Bizim mage kalsın. Dön Çerkez'i bir dakika. Çerkez'in malisi geldi. Süper atacağım parti, parti, parti başkanı hazır. Koşu bırakma bırakma Çerkez.
Link attı.
Çerkez'i bırakma. Tor düş. Su batım kanınıza rahat oyna. Ölmeyeceksin rahat oyna. Aldım on kanınızı pot bas. Çok güzel. Dön kafana tor düş. Duvara Çerkez'e koş hemen. Koş Çerkez arkada. Koş Çerkez'e koş koş sağda. Koş devesi gel. Parti başkanı ne kolay. Parti başkanı süper atacağım. Parti başkanı yazan. Dön parti başkanı süperle kes abi kiki. Süperle kes abi aldım onka. Tor düş. Vur diye kafasına. Vur diye kafasına kaldır abi buraya. Kaldır kaldır kafanı. Hemen zöna zöna zöna. Koş Çerkez'e. Çerkez'e bir daha koş abi. Çerkez'e bir solda bak. Koş yürü. Birli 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 bırakma, bırakma birliği. Devesi geldi malisi geldi. Bırakma Çerkez'e. Evet evet bırakma. Aldım onka. Kafana tor düş. Dur diye geliyor. Hepsi kılıç vur yere. Beyler solu. Solu beyler bak ayrısınız. Ayrısınız. Alo. Ayrı gezdiğiniz için düşüyorsunuz şu anda. Aldım onkanızı. Atma gelirsen kendini sıfırla. Atma gelirsen kendini sıfırla. Solu solu üzerine. Solu solu üzerine. Çerkez. on kayıp tabu dokuz yüz altmış aldım.
Bende de yok.
Tor düş. Duvar abi. Dön solu vur yere. Vur yere hepsi düşecek.
Al.
Aldım onka. Temiz abi şimdi. Yürü yürü yürü. Sür sür sür. Sol sol. Sol sol evet. Şimşek. Tamam. Lost Fine C C Press.
Herkes.
Tam C C Press. C C C C kes. C C kes hızlı bir şekilde. C C kes. Lost Fine. Aldım onkanı. Ölmeyin kanka. Kafanı sublu.
As lan teklemek istersin tabii.
Kafanı sublu. Kür gelsin hazır. Abi ölmeyin teklemeyin bak. Tor düş. Dön arkaya tor.
Ölmedim lan.
Tor düş. Duvar haberi solu şimdi. Aldım onka. Temize içinize. Sağ sağla. Tek z'den yürü sağ sağla. Tek z. Yani tek z tek z. Atakır kes hacı. Atakır kes. Tek tonkan aldım. İlk pozisyondayım. Sadece var içinize.
Üçü al.
Üçü çek kanka seri. Avşar Maris'te. Aldım onka. Tafu onka al.
Magi koştu.
Onka attı mı bana? On kal sen. Kafana subla solu.
Ya atlan atma.
Hayır kanka yeri vurmaya alacağım. Arkama gitti. Mage'nin kalsa koş.
E, tamam ben atıyorum zaten.
Aldım tek tonkasını. Mage kalsana tor düş. Duvar abi direkt yere. Daha daha buraya kılıç tepsi aldım onka. Buraya kılıç tepsi temizle içinizi. Dön Rorios kanka solda Rorios. Birle birle birle. Rorios'u bırakma birle. Aynen birle. Devesi geldi Malisi geldi. Bırakma onu. Dön devam et aldım onka. Dön şimşek içinde. Tor düş. Rorios. Kolektör tormente. Gel yürü kik kik gel kik kik gel parti başkanı kik debeli. Kiki bırakma devesi tamam. Sen bir magesini yakala. Sen bir magesini yakala. Kiki keseceğim. Kiki öldü. Koş magesine sollu. Koş koş yürü.
Revise'da abi bırakma. Magisi Revise'da. Tabi on kayı full, sen, sen fulle.
Arkaya attı Blink.
Arkaya dön arkaya koş yürü. Tor düş. Tü kafanıza vur solda yere. Vur direkt sol yere. Atakılar atakılar. Sadece atakır. Sadece atakır abi. Aldım o Magi hazır. Koş magisine. Bırakma Çerkez'i. Çerkez'in debisi geldi. Bırakma Çerkez debili. Maris'te. Kafanıza vuracak. Dikkat et. Kafanı suplu. Rahat oyna. Dön abi.
Düştü düştü düştü.
Kafanı üzerine dön abi. Kaldır bak. Kaldırıyor. Kaldır. Kaldırdı kes abi Çerkez'i tekrar. Koş yürü. Birli birli birli. Bitireceğiz öyle. Kes Çerkez süperim var ona, ona göre. Parti başına hazır abi. Kafanıza tor düş. Dur direkt. Vur yere vur yere vur. Aldım o vur yere vur yere. Kaçma temize kafanı temize. Çerkez bir dakika. Çerkez kes. Reskili kalmadı. Çerkez kes hemen. Seri düşün abi. Seri düşür. Seri düş kafasına su batın. Bırakma onu. Beyler çok dağınıksınız. Kafanıza vuracaksınız. Hazır. on kaldım tafon kasana. Tor düş. Vur direkt kafana. Vur direkt kafana. Daha tam varyoların kafasına. Daha tam varyoların kafasına. Temizle. Çerkez, Çerkez bırakma. Varyoların kafası temiz abi. Çok güzel. on kayyum geldi. on kayım. Temiz abi içine. Alt Çerkez öldü.
Ölü.
Dön kafanı yerine. Kafanı yerine.
Kick. Kick.
Hani bırakma. Kick bırakma. Tor düş. Dur. Vur vur kafasına. Vur kafasına. Çerkez'e koş. Kaldır tekrar. Bırakma Çerkez'i. Dön şimdi tekrar parti başkanı.
Kick.
Develi parti başkanı. Develi. Reskili kalmadı. Kes. Bir dakika Çerkez. Çerkez bir dakika reskili kalmayacak. Çerkez kes. Solda birli birli yürü yürü yürü. Bırakma. Reskili kalmayacak abi. Dön hızlı bir şekilde. Bak gel desat bana.
Desat.
At at desat desat burada burada. Desat burada. Bırakma abi. Kick hazır. Kick'in süperi gel. Dön kick süperi gel. Kes kes. Kick kes. Tor düş. Vur yere.
İçinde lan.
Vur yere. Vur yere direkt temiz.
Vur lan.
Direkt temiz. Bitir bitir. Öldü mü?
Bitir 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 bitir.
Bitti bitti bitti.
Ya Çerkez burada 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 burada.
Çerkez öldü öldü. Son son son.
Pembe.
Son Maris'i bırakma. Blink atarken. At esken burada. At esken burada. At esken burada.
Vay amına.
At esken burada. Kafan aldım on on kaldım. On kaldım rahat oyna. Sol hazır kafana tor düş. Dur direkt atakıların hepsi şey canı yok. Yürü yürü solu solu yürü solu solu.
Herkes kaçıyor bunu ya.
Beyler teklemiyor. Gel yürü monument yürü. Çerkez'i bırakma. Çerkez de böyle. Kes abi Çerkez'i. Çerkez'i bırakma. Bırakma bırakma. Aldım abi onkanızı. Rahat oyna. Kafanı solu rahat oyna. Rahat oyna rahat oyna. dokuz yüz altmış aldım. C C'sini kes. Hazır Lost. Lost'a dön. Lost Maris'te. C C'sini hemen kes. C C'sini kes. Tor düş. Dur direkt sal yere. Vur direkt sal yere. Vur direkt yere aldım onkanı. Vur direkt temizle içine. Aynı tek tek. Yürü koş şimdi Çerkez'e. Çerkez'e koş yürü. Koş abi Çerkez'e. Çerkez de sağda bırakma. Çok iyisin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Hazan presi benim yanımda. At abi deseni pres kes. Kes kes. Hızlı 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 kes kes. Kes tor düş. Vur direkt kafasına giderken. Vur direkt kafasına. Kes abi öldü. Bitti mi amına koyayım?
Kaldırdı.
Kes kes.
Kaldırdı kaldırdı kaldır kaldır bırakma bırakma.
Bırakma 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 bırakma.
Blink yok.
Aman. Ah lan kes Çerkez'i bırakma.
Çekti kiki.
Bekle.
Çerkez Çerkez debeli. Aldım o kanızı bırakma. Çerkez debeli. Dön kafana tor düş.
Düştü.
Dön vur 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 yere vur yere vur. Kaldır bir daha.
Kalktı.
Koş magise magise koş. Mage malise bırakma. Mage malise. Mage mage mage. Tava teknoloji aldım. Bırakma mage. Mage bırakmayın beyler.
Solda.
Benim arkasına doğru gitti.
Kaf kafanı sopla. Evet evet bırakma. Takip et. Aldım o kanızı. Kafanız hazır tor düş. Dön giderken vur yere vur yere giderken vur giderken. Çerkez malisi bırakma. Çerkez malisi evet malisi. Malisi konuşamadım amına koyayım. Mana çekeceğim. Hazan part dön parti başına mana çektim. Kes abi. Kaldıramayacak. Kes parti başına mana.
Aldım onu elime.
Kaldır kaldır dön. Yürü sola yürü. Koş mage mage bırakma. Tor düş. Dur kafasına.
Tamam.
on k yok lan dokuz yüz altmış aldım. Tek, tek on kan aldım seni. Sıkıntı yok. Al varıyor bin dokuz yüz yirmi aldım.
Aldım onu elime.
Seksen kür.
Çok güzelsin. seksen kür hazır mı Tafo?
Durat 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 durat.
Rahat hızlı bir şekilde. Gel aldım on kanı. Şimdi dinle beni. Gel şimdi koş yürü çek. Sola C C presine koş. C C'ye koş sola C C kes abi. Anlık böyle C C kes. D B Marisi kürüsü koş sağ tor düş. Vur yere. Vur yere. Çerkez'e koş. Çerkez arkada koş. Çerkez'e. Çerkez'e Vice'da. Hızlı hepsi öldü. Çabuk koş koş. Çerkez'e bırakma.
Lan S C bitti amına koyayım.
Kes kes. Çerkez Marisi bırakma. Kik hazır. Kik'in süper geldi. Kik süperli. Düş. Dur. Vur yere tor düş. Vur yere. Vur yere vur yere temizle içimizi.
Vay amına koyayım. S C'nin düştüğü yere bakar mısın ya?
Temizle temizle. Döne bırakma bunları bırakma. Z'de batma hepsinizi. Kick debeli.
Beyler teklemeyin kolay kolay lan. Aldım Monkanızı. Hemen ayarla. Kafan soplu kil verme. Aldım Monka. Rahat oyna. Aldım Monka. Dön sol çık sol çık sol gel çık solu Çerkez'e gel. Çık sol Çerkez'e solunda mı? Çerkez'e bir tor düş. Tü kafanı vur direkt yere. Vur direkt yere. Temizle. Temiz abi şimdi solu solu. Solu solu beyler. Solu solu yürü. Şimşeği bırakma gel şimşeği kes abi. Şimşeği kes parti başkanı. Yürü en solu yürü. Los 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 C C presi içinizde. Los C C presini. Kafana tor düş. Tü vur direkt yere. C C presi yok. Kaldır. Aldım Monka. Vur direkt hepsi ölecek. Temiz abi şimdi. Temize yürü yürü. Yürü solu solu. Tek ze. Tek ze yürü. Atla atla bunlar. Rol, arkada Rolls Royce. Belki ölme lan. Adamsın lan sen. Aldım Monkan'ı. Aldım parti onka. Tafu almadım. Tamam. Kafana tür doğru düş. Vur direkt abi. Aldım onka. Vur direkt yere aldım onkanı. Rahat oyna. Desmen hazır. At esken dostlayın burada. C C'sini kes ama. C C'sini kes zaten git abi. Dostu kes. Git abi zaten. Aldım onka. Tor düş. Tü solu vur direkt yere yürü. Vur abi direkt yere temize yürü. Vura vura yürü. Ziyona ziyona ziyona. Hepsi Z Z Z yürü yürü yürü.
Kaçma ananı sikerim seni, gel buraya.
Sür sür sür. Hazır. Ay İbo çok bağımsızsın. İbo çok bağımsızsın. Deve içiyorsun. Bak on kay boşalttım sana. Yürü ne? Dostu kes abi. Dostu kes. C C'sini kes. C C'sini kes. Vurduracağım. Tor düş. Dede kur abi yere. Vur direkt yere solu. Atla yürü. Vur vur yürü yürü. Vura vura yürü.
Yarılacak yarılacak.
Vura vura. Koş koş. Çerkez kes. Çerkez tutar parmakla.
Herkes düştü. Bir link attı bizim Maradona ya.
Arka birlik attı. Beni gör beni gör. Barodonu giy. At Magedis. Magedis at abi. At Magedis'in tepesi geldi. Bırakma. Çerkez'i bırakma. Çok uzaklaştı presinden.
Herkes herkes herkes.
Pres hazır abi. Kes o tor düş. Dön direkt vur kafasına vur kafasına.
Düştü.
Bir daha kalacak. Hemen temiz abi kafanı temizle. Kaldırdı kaldırdı koş. Çerkez'i bırakma soldan. Koş tepesi geldi bırakma. Dön şimdi abi kick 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 kick. Kick süperle bırakma. Süper geldi kick'in. Hazır Çerkez'e. Çerkez'e koşuyorsun. Kick kes. Tor düş. Vur kafasına. Vur kafasına kaldır abi kafasını. Kaldır hepsi kılıçlı. Kaldır hepsi kılıçlı. Su attım kafanıza.
Onu aldım elime.
Tamam gel Çerkez'i bırakma. Çerkez var işte. Çerkez'in kafasını hazır aynı anda. Çektim analarını rahat ol. Hazır tor düş. Vur direkt kafasına abi. Vur direkt kafasına giderken. Aldım onka. Vur direkt kafasına kanka. Onkayı boşaldım bu arada. Yere vurma onka yok ona göre. Zeona gel yüz solu. Lost fine kanka. C C Atma gelirsen, atma gelirsen
Oyundan attı beni.
Ay siktir.
kaçarak oyna. Atma gelirsen kaçarak oyna.
Makiyi kestiler.
Amına kodumun çocukları.
Kafa düştü.
Çabuk çabuk çabuk. Atma gelirsen hızlı bir şekilde desen. Atma gelirsen aldım onkamı. Atma gelirsen. Bak edelim. Hadi durmuyorlar şu an yürü. Aldım kürünü. Kendi klandaki adamlar geldi amına koyayım. Ne bekliyorsun ki?
Yok yok, bambaşka birileri geldi lan.
Yok Jüke'de bunlardan su battım kanıza. Su battım kanıza. Temiz burayı yürü.
Ay formu senin amına.
Dön.